Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni model Volkswagen araçlarda far yükseklik ayarı nasıl yapılır? Eskiden burada far açma kapama tuşunun sağında veya solunda bulunurdu. Aşağı yukarı yaparak far yükseklik ayarımızı yapabiliyorduk. Ama şu anda buradan far açma, kapama ve benzeri gibi ayarları yapabiliyorsunuz ama far yükseklik ayarı buradan yapılmıyor. Hemen multimedya ekranımıza geldik. Menüyü tıkladık. Buradan aracı tıklıyoruz. Daha sonra ayarları ve farları tıkladık. Buradan far yükseklik ayarımızı istediğimiz seviyeye getirebiliyoruz. Şu an en yüksekte. Şimdi aşağı doğru indirdik. Tekrar kaldıralım. Siz de bu şekilde far yükseklik ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.